Evet, adam avantajı onlardaydı bu arada. Ben tam artık geri dönürken ki Calyx bunu ortadan kaldırmıştı ama Forrester da Imorr'u yakalamış. Bu arada Calyx'in de sadece on canının olduğunu görüyoruz. Şimdi Forrester'ın üzerine doğru ilerleyeceğiz. Flash'ı epey yavaşlatmıştı bizi. Hala site içerisinde tekti. Calyx yakaladı. xfl0ud sona kalan oyuncu. Aradan bir headshot daha çıkarır mı diye bakıyorum xfl0ud. iki versus bir aslında onun için yapılamayacak bir iki versus bir değil bu. Alien oradan bir kolunun ucunu gösterdi. İki oyuncunun da yerini biliyor. xfl0ud ilk headshot'ı gönderdi şimdi. bir versus bire geldi. Round site içerisinde Alien. xfl0ud sabırla onu bekliyor ama Alien bekleyecek olan Alien var S S G C ile. Bu arada karşılıklı hasarlar ve Calyx'in Deagle'ı round'u açan ilk kill oldu. Böylelikle Imorr'un da eğer short'tan güzel bir desteği olur da o da kredi yakalarsa ki Krat şüphe, şüpheleniyordu tabii ki short'tan. Şimdi short çıkışı başlıyor ama son otuz saniye var artık. Biraz acele etmemiz gerekecek. Woxic hala çok uzaklarda ve Lucky'yi yakaladı. Böylelikle adam avantajı bizim elimizde. Şu Krat onu da yakalarsa imorr iş bitecek ki imorr ona da bir headshot gönderdi. Geriye sadece Forrester kalıyor. Adam kaybetmiyoruz Force Round'da. Ve skora dengeyi getireceğiz. Şöyle yerden alınan silahlar da iki tane A bir S, bir tane FAMAS. Ee, Calyx'in elinde de bir S S G mevcut şimdilik. Woxic bu arada çok kötü bir timing bizim adımıza. Tabii xantares de şimdi oraya bakmıyor. Woxic az önce oraya baktığı için. Ama woxic gördü Forrester. Daha fazla kill vermeyelim. Orada altı yüz dolar altı yüz dolar biriktirmesine gerek yok. Üzerine gidiyoruz. Silah almak istiyoruz. Ama ekonomik zarar gelmesin. Rahat bir round daha bizi bekleyecek olabilir. Şimdi xantares Alien arkası dönük kaçarken güzel peekleyip Alien'ı da yakaladı. Böylelikle artık bu roundu kazanmak bizim için biraz daha kolay bir hale gelmiş oldu. Derken Forrester'ın headshot'ı Xantares'i round'un dışına itiyor. Daha fazlasını vermeyelim. Yalnız smoke içerisinde hemen varilde bekleyen Nickelback var. O smoke içerisinden Forrester yani dört cana kadar düştü ve hala hayatta. Yalnız C T smoke geçmek üzere. Şimdi site içerisinde bir oyuncunun yeri tespit edildi. imorr onu yakaladı. Geride sadece Lucky var şu anda site'da. Forrester da C T tarafındaki Forrester'ın canı çok az artık, sadece dört canlı Forrester'ı yakalayarak hemen maçın hemen başında pistolü verdikten sonra öne geçmiş oluyor. Onlar arkadan gelecekler. Onların infosunu Calyx alacak. Galil ile iki kill birden çıkarttı. Olsun, kaybolan silah Galil olsun xfl0ud. Oraya bile flash pick'le giriyoruz. Lucky'nin kafasını <laughs> gördük. xantares. Yani hızlı bir oyun deneyeceğiz bu kez ama smoke'ların içinden gelen Krat var. Calyx'in de yerini biliyor. Smoke içinden denemeler. Neyse ki imorr Krat'ı yakaladı. Calyx az canlı da olsa hayatta kalması çok önemli şu anda. Oradan geri kaçabilecek mi? Hayır. Çünkü Double Door'un içerisinde bir yanıcı var. Ve Nickelback. Calyx'i gördü kolunu. Çok az Calyx'in canı. Yine de bir headshot'la yakaladı onu. xantares ve woxic. Sona kalan iki oyuncumuz. Forrester her ne kadar wallbang'den hasar alsa da bundan çok emin olmayabiliriz.
O yüzden oyunun geri kalanını nereye doğru kuracağız bakalım. Arada woxic. Önce yakaladı ama Alien çok yakın kullandı fakat çok istenilen etkiyi yaratmadı ama Xantares'in A K'si burada. Aman kaç oradan. Woxic'ten Nickelback'i yakalayınca Forrester'la. Forrester tek başına kaldı. Süre gitgide azalıyor. xantares ve Forrester'ı silahını saklı Mid ile B'ye bağlanacağız gibi görünüyor. B tarafında iki oyuncu var ve A K'li oyuncu B'de. Onu erken yakalarsak büyük avantaj elde edeceğiz. Site içerisine girerken artık Lucky'yi de yakaladık. Forrester var sadece geriye kalan. Yalnız zaman çok az. Forrester'ı acilen bulmamız lazım derken xfl0ud çıkıyor sahneye. Bu kez Nickelback ve Alien sona kalan oyuncular ama woxic boşa sıkmıyor bugün. Ardından da Imorr'un kiliyle ve woxic yine, yine kaçırmıyor. Üçüncü denemesi. Yine isabet var. Bu sefer neticesinde kill de var. Ben bunu anlatırken en sinir bozucu pozisyonda. Kral onu, eğer onu acilen bulursak ve tam da öyle oluyor. Nickelback'ten ardından Imorr'dan iki kill birden. Woxic yine isabet var. Ve bu kez Forrest sadece bir canlı hayatta. Bu arada Lucky ben orada bir smoke hazırlığı içerisindeyiz yalnız. Neyse ki daha fazlasını yapabilme ihtimali olan Nickelback imorr tarafından düşürdü. Imorr da bugün maça hızlı başlayanlardan ki on kill'le şu anda çift haneye ulaşmış tek oyuncu serverda. xantares eli havadayken yakalanıyor karada. Alien'a. Double door'dan A giriyoruz. Karda bizi bekleyecek olan Alien var. Biraz rahat çıktı onun karşısında woxic. Böylelikle Alien'da rahat bir şekilde onu bulurken xfl0ud. Kral izlemek istiyordum ama. Ve Forrester'ı yakalayan yine güneyi başlayan imorr oldu. Plant'ı alabiliyoruz rahat bir şekilde B'ye. Sona kalan Alien. Bir kapı yanıcısı onu biraz yavaşlatacak yalnız. Neyse ki ses. Sesi orada çok iyi aldık. xfl0ud'da bu kapının yönü değiştikten sonraki en etkili pozisyonlardan birinde şu anda. Kafayı göstermeden xfl0ud'ı bulamayacak ama iyi bir tahminle çıktı oraya. bir ve bir. imorr mu Alien mı imorr? Bir de flash desteği aldı ama orada iki kişi vardı. xfl0ud birinciyi buldu. Xantares'ten kalan iki oyuncuyu da lower'da yakalayan xfl0ud. Şöyle yani elli canlı oradan iki oyuncu birden vurup çıkması gerçekten çok iyi iş bu arada. Nickelback'i yakalayan da imorr çok hazırdı orada. Böylelikle bir kez dört versus ikide adam avantajı bizde. woxic diyorlar. Az sonra yeri görülecek. Imorr'la beraber woxic double pick yapıyorlar. Krat Imorr'u vursa da işte imorr yani her yer bizde. Nereye gitsek vuruyoruz şu an. O kadar hızlı bir round geçiyor ki sanki şu an böyle en, en iyi vuruşları veya bir önceki round'ın özetini izliyormuşuz gibi bir round izledik. Umarım bunları izlemeye devam ederiz tabii bizim lehimize olduğu sürece. imorr <laughs> uça uça geldi.
Eyvallah. Bu uzun yürüyüşünün ardından biraz rahat ama xantares A W P'siyle Nickelback'i hemen round'un dışına itiyor bir headshot'la birlikte. Arabada Alien'ın oynadığından şüpheleniyoruz. Oraya bir yanıcı gönderdik. Oradan kurtulmayı başardı Alien. Şimdi oraya geri dönecek. Bu arada arkadan gelen oyuncuyu Calyx yakalıyor. kırk beş saniye kala B tarafına doğru hücumu çeviriyoruz. Mid'den Forrester'a dikkat etmemiz lazım. Calyx'in canı yüz. Ve xantares A W P'siyle ikinci kill Alien'a. Frag kaybediyoruz. Sona kalan Alien. Bizim tabii A tarafına doğru oyunu çevirebilecek zamanımız var. Alien da geri döndüğümüzü tahmin etti ve B tarafından açılıp hemen arkamızdan geliyor. xantares de onu bekleyecektir ama mid'den mi gelecek yoksa lower'dan mı bunu bilmiyor ve xantares lower'dan geldiğini sesini aldı. ona beş. İlk yarıyı beş farklı önde bitiriyor Eternal Fire. Şöyle sadece bir tane smoke'umuz var. Calyx bu arada aradan Alien'ı çıkarttı. Lucky de. Lucky bulurken site içerisinde Calyx ama yedi can olmasına rağmen. Bu arada imorr'dan iki kill birden gelmiş. C dördünü aldık kucağımıza. Sonra kalan Nickelback, onu bekleyen Calyx. Her ne kadar Calyx'i bulsa da en azından yerini biliyoruz. C dört de bizim elimizde ama uzunca bir süre var. Yani bir şekilde bulmamız lazım. Xantares'in canı çok az. Evet, döndü dolaştı. Biz tabii sesi biliyoruz. Sürede az olduğu için Nickelback oynamak zorunda kalacak ama imorr'dan bir yer gelmiyor. Rampada xantares. Çok güzel bir açısı var. Bu arada imorr middeki kralı yakalamış. xantares bir tane vurdu. Çekti kenara. Calyx ona destek veriyor. Calyx bir shot çıkar. Bakalım sonuncuyu kim vuracak? Onu da xantares yakalıyor. Ve oradan <laughs> geri dönüyorlar ama geri dönerken xantares. Evet, woxic. Cross'a da çıkacaklar. Orada Nickelback'in canı yarımdı zaten. woxic S S G'si onu bulabildi. Şimdi xantares tek tek Alien'ın kafasına gönderdi. Kafasına bir flash desteği alacaktır. Şimdi flashlar geldi. Calyx bu arada site içerisinde Alien tarafından yakalandı. Ama Xantares'i de buluyor Alien orada. Smoke'ların arasından. xantares her ne kadar ya yani yine tam bir buy yapabileceğiz. Hızlı bir long oyunu gelecek orada. Yanıcı çıktı elimizden ama Calyx smoke içerisinde yakalanıyor. Forrester'a denemeye devam ediyoruz. xantares. İkili almayı başardı. Smoke içinden isabetli vuruşlar var. xantares Nickelback'i de buldu. Pite doğru kaçıyor. Bir granate gönderdi onu. Granate'le de yine azımsanmayacak kadar hasar verdi ve xfl0ud oradaki smoke'ların arasında bizim için onu orada koruyacak olan xfl0ud var. Lucky Xantares'e odaklanmıştı ki xfl0ud onu bulan oyuncuyu. Sona kalan A W P'si Alien. Tehlikeli bir abimiz. Yarı cana kadar düştü ama gene de çok kill vermemek lazım.
woxic ama çoktan hazır Alien için. xantares'i de site üzerine gönderdi. woxic oradan bir kill çıkartır mı? Çıkartır. Daha fazlasını yapmak istiyor woxic. Daha fazlası olur mu Lucky? Buna izin vermedi. Şimdi smoke'lar gönderildi. imorr. Smoke henüz patlamadan çıktı. Smoke'tan taramaya devam ederken Nickelback'i de buluyor imorr. Şimdi xantares buradan çok güzel bir oyun yapmıştı biliyorsunuz. Benzerini yapar mı diye bakıyorum. Arkalardan gelecek olan xfl0ud var. iki versus bir. xfl0ud'un üzerine doğru koşuyor Krat. Geleceğini artık biliyoruz. Yaklaştık da çoktan. Böyle farklı açılardan Entropiq hücumu izleyeceğiz xantares. Forrester'ın geçişine izin vermiyor fakat site içerisine yerleşen oyuncu plant'i aldı. Krat'ın hala sadece on iki canı var. woxic smoke'ların arasından Krat'ı bulup yakalamış. Şimdi site içerisinde xantares de Lucky ile mücadele ediyor. Sadece ona hasar aldı. Oradan Nickelback iyi pikledi. Sonra sana sadece Lucky. bir ve dört. Buradan artık şansı olmayacak. Her açıdan yaklaşıyor oyuncularımız. Bir jump shot denemesi Xantares'ten. İkincisine izin vermiyoruz ve xfl0ud yapıyor kapanışı. on altı altı. on sayılık bir farkla Entropiq karşısında Eternal Fire Dust iki haritasını kazanan taraf oluyor. Teslemesi zaten bir değişiklik yok. Geçelim Eternal Fire'ın C T Side'da başlayacağı Mirage haritasına bu arada Calyx ve xantares, ben bunları söylerken ardından woxic'le beraber üç kill birden aldık. Nickelback Calyx'i yakalasa da Nickelback'in canı sadece otuz ama plant'e alabilecekler. Bu arada Krat Ladder Room'dan gelip woxic'i yakaladı. Böylelikle iki versus üçe geldi xantares ama koşa koşa gelen Krat'ı buldu. Nickelback'i de o gün. Uf, açılış oradan. Alien'i yakaladık. Agresifte xantares var orada. Bu arada site içerisine yaklaşıyorlar. Calyx yalnız kaldı. Çıkamadı oradan. Wallbang'lerle Calyx'i yakaladılar. Forrester'da imorr'u bulmuş. Birdenbire geriye sadece woxic ve xfl0ud kaldı. Şimdi Lucky de flash desteğiyle beraber woxic'i bulunca sona kalan gördüğünüz gibi minimap'in de görüntüsü bu arada imorr. Arada bir headshot ardından Lucky'ye de bir vuruş geldi Imorr'dan. Ve Forrester çoktan sızmıştı. B tarafından retake'i retake'e gelen Imorr'u yakalıyor. xfl0ud sesleri alıyor B'ye giden oyuncuların. Alien da apartmandan yaklaşınca böylelikle vazgeçtikleri B'ye geri dönerek boş B site'in içerisinde plant alabilecek. Ama xfl0ud çok uzaklardan, short'tan hasar vermeye devam ederken Alien'ı buldu da. Ve Nickelback'le beraber de bomba plantleniyor. üç versus iki. Az canlı xfl0ud. Woxic'ten aldı A birisi. Xantares'te bir tane flash var. Nickelback'in de canı yarım ama Forrester çok yakında bekliyordu. Arkadan da gelen bir oyuncu var. woxic. Nickelback'i yakaladı woxic. Headshot'ı gönderdi Forrester. Geriye sadece Forrester'a bir headshot göndermek kaldı. Onun için woxic. Dust ikiden sonra Mirage'da da vurmaya devam ediyor.
Agresif oyun Forrester tarafından. Calyx geliyor şimdi. Forrester oraya döndü. Calyx'in sesini aldılar sanırım Calyx. Glock'lar bir tane Deagle Lucky'de onu hemen woxic ile beraber round'un son vuruşuna ettik. Bu arada Calyx. Calyx, Calyx. Savunmada xfl0ud'la beraber imorr var. Ve imorr bu arada Nickelback'i de yakaladı. Short'tan gelirken xfl0ud. Bu da Lucky'yi buldu. Bir short'ta bir de apartmanda oyuncu var. İkisinin de yeri belli. xfl0ud Alien'a da döndü. Mermisi bitti xfl0ud'un. Forrester onu buldu. Ama canı sadece on dokuz. woxic A W P'siyle onun üzerine pikliyor. Daha fazlasını istedi. Upper'a doğru koşuyor. Site içerisine giren oyuncular var. xantares smoke'tan açılarak Alien'ı buldu. Forrester da orada biraz Ninja tarafına sıkıştı. Arkadan gelen Nickelback, aman daha fazlasını vermeyelim. xantares daha fazlasını vermeyecektir. Headshot. Calyx. Bunlardan ilkini. Forrester evet. woxic. Karbon gelmiş woxic'ten. Xantares'ten de bir headshot gelince Alien'ı da bir yanıcıyla beraber ve işler yolunda gitmeye devam ediyor. Başladık. Devam ettirmek lazım. Oo, bir flash pick denemesi. xantares. İki headshot birden. Arada xfl0ud da geldi. İki kill de ondan gelince. Ve sürenin bitişiyle beraber de diye şüphelenmişti Forrester. Bu arada yanıcıyla da birazcık yavaşlattık. Destek geliyor xantares. Bu arada Nickelback oradan Windows'dan gelmeye çalışınca iyi avlamış orayı. Calyx iki kill birden çıkarırken xfl0ud'dan da almadılar. Evet, kimse hasar almamış orada. Calyx bu arada Krat'la beraber açılışı yaptı. xantares Nickelback'i vurdu derken ben gelecekler. Bu arada flash'tan etkilenmesine rağmen imorr orada biraz bekledi. Lucky'nin xfl0ud'u bulması kötü haber. Ama imorr Lucky'nin oradan atışını kaçırdı. Bir no-scope denemesi. Hala kill yok Imorr'dan. imorr sonunda Lucky'yi buldu belki ama Krat onu hemen düşürdü. woxic arkalardan geldi. O da Krat'ı buluyor. Bir hızlı oyun denemesi daha woxic'ten. Çok güzel bir flick Alien'a. Böylelikle üç vs iki. Xantares'in canı az. A W P istedi woxic'ten. Çok da güzel bir zamanda geri çekilmiş oradan xantares. Şimdi wallbang denemeleri aslında isabet de var orada. Forrest'ın olduğu yere doğru iyi tahmin ediyoruz onun olduğu yeri. Bir oyuncu kart tarafında Calyx Forrester'ı buldu. Sonra kalan bir oyuncu var. Sadece onu da yakalayan woxic. Ve Calyx'ten Ace geliyor. xantares atladı C dört ile beraber. Flash'tan güzel etkilendi Lucky. Yalnız Alien'dan bir kill, Forrester'dan bir kill. Orada biraz arada kaldı imorr. Bu arada bir kill bulmuş ama Alien. Alien'dan bir headshot daha. Maşallah.
Sonuna kadar bekleyecek. M P nine'a biraz fazla kill vereceğiz gibi duruyor. Lucky, o Lucky Forrester'a bırakmadı bile diyordum. Forrester'a çıkıp iki tane de ben alayım dedi. Sona kalan Calyx Glock hasarı denemesi. Onu ellerimizi elimize. Biraz utility bakımından eksiyiz. Bu arada Lucky atlamış Mehmet tarafından hızlı bir oyun gerçekleştirecek. Bunu bu kadar çabuk beklemiyor olabiliriz. Alien'ın A U G'u imorr'u yakaladı. Şimdi artık Lucky'den de haberdarız. Yakında bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Açılış bu kez onlardan geldi. Ve xantares Lucky'yi buldu ama Nickelback'ten çok hızlı bir trade. Kaos yavaş yavaş sona ererken biz xantares ve imorr'u Krat hala arkasına bakıyor. Orada ikinci oyuncuyu görmediler. xfl0ud burada iki kill birden çıkardı. Alien'ın canı çok az. Krat geliyor. woxic Krat'ı buldu. Sonra sadece on yedi canıyla Alien kaldı. Koşa koşa kaçmaya çalışıyordu ki. Yani xantares oradan gelirken Nickelback'e bakar mı? Artık Lucky'ye bakmak için bakar. Flash gönderdik ama Lucky bu flash'tan etkilenmeyecek. Orada biraz sıkışacağız gibi duruyor ama xantares Nickelback'i yakaladı. Lucky'nin kaçışını gördük az önce. Böylelikle bir de imorr'u kaybettikten sonra ele alıyoruz. Bir de orada bir boost geldi. Bu arada xantares Lucky'yi görür mü ama Lucky? Yalnız Lucky City'de çok yakın. Calyx ona bakmadı. Neyse ki hala hayatta diyecektim. Arkadan gelen Forrester. Calyx'i bulmuş xfl0ud. Çok iyi bir reaksiyon. woxic'ten de Krat geri gelmiş. Short'a da bakıyoruz. woxic. Sadece Krat var A'da. Şimdi xantares'i görecek bir kill çıkar mı xantares'ten? Hayır. B'den de hala şüpheleniyorlar. imorr da Krat tarafından yakalanınca woxic B'de Nickelback. Onu Calyx'i yakaladı. Yine çok böyle ekstralara ihtiyacımız olan bir roundtu. Alien çok ince açıdan bu arada kesiyor. Üzerine gelen xfl0ud'u da yakaladı. woxic'in sadece altı canı var. O da elinde sadece Deagle olduğu için deneyecektir sürenin bitişine doğru. Yoksa bir loss bonus kazanamayacak. Evet, şimdi çıktı woxic. Onu yakalayan Lucky. Evet, A tarafına doğru hücum başlasın bakalım. Elinde smoke'la yakalandı. Nickelback Calyx bu arada Wallbang'le beraber Krat'ı da yakaladı. woxic. Oyuncularına gitmesin onlar. Zaten gitmeyecektir. Devam ediyor. Wallbang'lerle ona epey hasar verdi. kırk iki cana kadar düştü ve smoke üzerinden kendini bir açı yaratmaya çalışıyor. xantares'i de gördü ama woxic orada arkadaşını korumak için hazır. Site içerisinde Forrester da vardı. Onu da bulan woxic smoke'a geçmesiyle beraber A site'ın üstünlüğü yine ele geçirilmiş oldu böylelikle. Nickelback artık smoke atamıyor. Orada kaçacağı smoke'u bile tutturamadı yani. on beş. on beş sekiz. Silah da saklatmıyoruz. xfl0ud.
Düello çok önemli. Alien bu arada X-Flood üzerinden açılışı yapmış. Xantares belki de trade aldı ama orada Forrester da var. Belki de imorr'u yakalayınca adam avantajı onların eline geçmiş oldu böylelikle. Calyx vurmaya devam ediyor. Smoke içerisine atladı Krat bu arada. Ve arabada da bir oyuncumuz var. Şimdi burada bir sessiz kalıp sanki geri döndük mi demek istiyoruz. Woxic. Yalnız konektörün sesini aldı. Double pick gelecek ve açılış yine woxic'ten. Mid tarafında elinde A W P varsa e şimdiye kadar bir kere sadece düştü woxic bu iki karşılaşmada. O da iki S S G vuruşuyla beraber. Aman imorr Stairs'taki kralı yakaladı çok güzel bir şekilde. Yine A bitiriyoruz. İki temiz A girişinden sonra B denemiştik. Başarısız olmuştuk. Xantares Lucky'nin ardından Cross'una çıkarak Nickelback'i de yakalıyor. Sonra Forrester kaldı sadece ve X-Blood onu bulunca Eternal Fire Entropiq'i iki sıfırla geçiyor böylelikle.